Herkese selamlar. Zürih 1953 turnuvasından harika bir oyunla daha karşınızdayım. 8. tur oyunlarına bakıyorduk en son. Bu oyunda beyazlarda Mark Taimanov, siyahlarda ise eski dünya şampiyonu Max Euwe olacak. Bu tura başlarken Euwe 3,5 puanla %50'yi tutturmuştu. Ama Taimanov'un aynı noktaya gelmesi için galibiyete ihtiyacı vardı. Tabi bir taraftan da lider Reshevsky'ye yetişmeleri lazımdı. Hemen başlıyorum. Oyunu anlatacağım. Sizler de bu arada kanalıma abone olun arkadaşlar diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Taimanov D4 ile oyuna başlıyor. Önce bir açılışı görelim. At F6, C4, E6, At C3, fil B4, Nimzo oynanıyor gördüğünüz gibi ve burada E3 hamlesini tercih etmiş Taimanov. Vezir C2 ve E3 birlikte en fazla tercih edilen devam yolları bu pozisyon için. Ve şimdi C5 geliyor. Klasik şekilde devam ediyor Euwe. Fil D3, piyon D5 ve at F3. Henüz merkezde bir karar vermedi iki oyuncu da. Roklar da şimdi atılıyor ve sonrasında Euwe gelişimine devam ediyor at C6 hamlesiyle. Ve oyunun aslında başladığı noktaya şimdi geliyoruz. A3 oynuyor Taimanov ve Euwe'ye hangi varyantı oynayacaksın ve hangi pozisyonu oynayacağız buna karar ver diyor. O klasik A3 hamlesini yapıyor. Ve ilk taş değişimiyle Euwe hala ana temalardan dışarı çıkmamayı tercih ediyor. Fil C3, BC3. Şimdi de merkezde ilk kararı veriyor ve D alır C4 oynuyor. Filin C4'e gelmesine izin veriyor ve burada da vezir C7 oynuyor Euwe. Ve buraya kadar defalarca oynanmış bir pozisyona geldik. Şimdi Taimanov bir oyun planı çizecek ve burada bu kendi çizdiği planı için uyguladığı hamle fil A2. Peki bu hamleyi niye yaptı? Burada plan nedir acaba? Arkadaşlar tabii ki burada fil C2 oynayacağım, sonra da vezir C2 oynayacağım. Geleceğim H7'den seni mat yapacağım demiyor Taimanov. Burada onun fikri şu. Bir şekilde C4 sonrasında D5 oynayıp merkezi yarmaya çalışıyor. C4 için piyonunun yolunu açtı ve D5'i filiyle de destekleyecek. Bu plan genel olarak tercih edilen bir plan değil bu pozisyon. Daha çok arkadaşlar bu vezir C7 oynandıktan sonra beyazların ben nasıl E4 oynarım sonra da nasıl E5 oynarım acaba diye düşünüp buna göre bir yol izlemesi daha olası. O yüzden yine vezir C2 hamlesinin çok fazla kullanıldığını görürüz E4'ü de destekleyebilmesi için.
Ama fil A2 ile bir farklılık yaratıyor. Euwe ise hemen rakibin merkezine bir darbe daha vuruyor. İki tane siyah kareden piyon D4'e saldırıyor. Bir taraftan at da D4'ü görüyor. Vezir C2. Şimdi fil G4. İyice baskıyı arttırdı Euwe çünkü ve çok akıcı bir şekilde bunu yapıyor. İki piyonu D4'e basıyor. Atı D4'e basıyor ve beyazın D4'ü koruyan atına şimdi filiyle baskı yapmaya başladı. Böylece vezir piyonu açılışındaki kötü filini, özellikle C8 fili bizim kötü filimizdir. Bunun kötü olması olayından da şimdilik kurtulmuş oldu. Ve burada Taimanov baskıya dayanamıyor ve kendi ana planı olan D5 sürüşünü burada yapıyor. Şimdi at E7, ver piyonu ve C4, piyon korundu. Taimanov'un planı gerçekleşti. Fakat bu plan gerçekten iyi mi? Bunu biraz sonra anlayacağız. Önce Euwe'nin hamlesini görelim. Fil F3. Merkezde korunmuş geçer piyona izin verdi. Bunun karşılığında Euwe ne elde etti? G alır F3 tabii ki burada oynanacak ve şah kanadının zayıflığını elde etmiş oldu. Ve şimdi de vezir D7 oynayıp buradaki beyaz kareleri kullanmak istiyor. Şimdi bir durup bakalım. Eğer oyun içindeki zaman kavramını bir kenara bırakırsak beyazın pozisyonu aslında çok güzel. Çünkü şahı köşeye çekip kale G1 yapabilir. Fil B2 ve fil B1 hamlelerini de kullanarak rakip şah kanadına büyük bir baskı uygulayabilir. Ama şimdi bir de gerçeklere bakalım. Siyahın gelişim avantajı var arkadaşlar bu pozisyonda. İki at ne olursa olsun fil çiftine göre zayıf mıdır? Hayır, değildir. Çünkü senin fil çiftin var ama bir tanesini şu anda daha kullanamıyorsun. O yüzden atlarla yapılabilecek bazı manevralar sıkıntı yaratabilir. Ne gibi? Örneğin bir vezir H3 ve onun peşinden gelebilecek at H4 manevrası var arkadaşlar. Bu sıkıntı yaratabilir. Pardon. At H5 ve at G6, at H4. Evet, böyle bir manevra yapılabilir rahatlıkla ve bu rakibi büyük sıkıntılar yaratabilir. G2'den bir şeyler istiyorum. F4 karesini tutuyorum. Vezirim H3'e gelmiş. Bakalım. Bunlar yüzünden zaten beyazlar sıkıntılı kararlar almak zorunda kalacaklar ve fil B1 oynuyor Taimanov ve az önce dediğimiz o şahı köşeye çekeyim, kaleyi kenara çekeyim, fil B2 oynayayım planından hemen vazgeçmiş oldu. Niye? Çünkü şu anda bunu fil B1 ile başlatırsan A1'deki kaleni oyuna sokamayacaksın. Peki niye vazgeçti? Ona da bakalım. Ya da niye yapamıyor?
Çünkü şah H1 oynayıp bu olaya başladığında vezir H3 ver piyonu diyecek. Tutmak zorundasın vezir E2 ile. Ve şimdi çok sert bir hamle geliyor. E4. Nedir bu? Atımı yaklaşacağım diyor. Eğer alırsan sen bunu, ben atımı yaklaşacağım. Ona bakacağız şimdi. Diyelim ki kale G1, F3 piyonunu bıraksın at gelmesin diye. Ve vezir F1 oynasın. Ama burada çok güzel bir şekilde kaybeder. Bildiğimiz bir temayı uygular arkadaşlar siyahlar. At G4 yapar, vezir fedası. Sen veziri alırsan at F2'ye ve matsın çünkü buradaki piyonu verdin adama ve o piyon da G2'yi tutuyor. Peki o zaman şu E4 pozisyona geri dönelim. Aldık. At geldi. Ne olacak? Ver matı dedi. Şimdi matı tutmak için vezirin yolunu açabilirsin. Ama bu pozisyonda kayıp. Sen burayı tutsan bile. Neden? Çünkü aldım. Vezirle alamazsın çünkü kale boşta. En iyi ihtimal vezir G2. Bunu yaparsan değiş tokuş, şah G2, sonrasında at kaleyi alır ve şah da gider onu alır. Burada da kalite geride kalmış olur beyazlar. Ama bu pozisyon az öncekine göre bir çıtır daha iyi. Onu söyleyelim çünkü merkezde çok büyük bir piyon kütlesi var. Bunun durdurulması da kalite önde olmasına rağmen siyahlar tarafından o kadar kolay değil. Hafif bir üstünlüğü var siyahların. Ama sonuç olarak beyaz vezir H3 hamlesini oynadığı, siyah H3 hamlesi, vezir H3 hamlesi oynadığı anda beyazlar bunu savunmaya çalışacak ve pasif durumda kalacak. O yüzden adam şah H1 planına girmiyor. Ne yapıyor? Fil B1 planını uyguluyor. Çünkü şimdi eğer vezir H3 gelirse ne yapacağını göreceğiz. At G6, vezir F5. Eğer vezir H3 oynasaydı da bu hamle gelecekti. Fil B1'in fikri bu. Gel vezirleri değişelim diyor. Ben de böylece bu senin hücum şeklinden kurtulmuş olayım. Euwe de hay hay diyor. Ama rakipte fil çifti var. Neden vezirleri değişti? Çünkü bazı tempolu hamleleri var bu pozisyonda. Önce at H4. Ver F3'ü, ver fili. Ne yapacaksın? Fil E4 oynayacaksın. Ve çok ilginç şekilde bu iki at iki file göre daha güçlü duruyorlar. Çünkü C1'deki fil gerçekten oyuna katılamıyor. Büyük bir problemle karşı karşıya. E4'teki fil zaten piyon zincirinin bir parçası olmuş halde ve bu zincir hareket edemediğine göre atlar filleri dövmeye devam edecekler. Belki de şöyle yapması lazımdı. Fili artık C2'ye falan kaçıp belki de F3 piyonunu bırakması lazımdı beyazların ki orada bir aktiflik çıksın ortaya. Ama fil E4 ile devam ediyor. Ve şimdi At alır E4. Euwe genel olarak fil çiftinin gücünü bildiği için biraz acele etmiş burada. Çok daha temiz bir seçenek var. O da kale E8 tabii ki arkadaşlar. Yani E5 tuttuktan sonra bu filin bir işe yaramamasını sağladığımız anda ne olacak? Yani B2'ye bile gelse artık iş yapamıyor hale gelince benim atlarım takılmaya başlayacaklar. Başka planlar kurabilecekler. Biraz acele edilmiş burada. F4 ve şimdi F5. Hayda diyoruz şimdi. Euwe ne yapıyor? Fil hazır kilitli kalmışken sen merkezde bir yerleri niye açmaya çalışıyorsun? Ya da gerçekten açıyor musun? Çünkü E alır F5'e şimdi ne var arkadaşlar? E4 var. Mantık çok güzel burada. Bu şekilde F5'i alarak kaleyi daha hızlı oyuna girebileceğim diyor. Bir taraftan da fil zaten yine çıkamayacak. Yani geçici bir piyon fedası olmuş ama burada bu planı biraz daha etkili kullanabilirdi. Hatta biraz daha demeyelim, çok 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 daha iyi kullanabilirdi. Nasıl? Arkadaşlar E4'ü hemen oynayacağını önce atla şah çekse. Şah G2'ye gittiğinde E4'ü oynasa. Şimdi beyazlar artık F4 süremediği için çok sıkışık kalacaktı arkadaşlar. Ama E4'ü sen oynadığında, direkt oynadığında daha henüz at F3 gelmediği için beyazın son bir nefes alma hamlesi gelebilir ve Taimanov bunu hemen yapıyor. F3. Bu tabi piyon veren bir hamle ama tam da Taimanov'un karakterini anlatan bir hamle bir taraftan da. Taimanov her zaman pozitif, her zaman tahtadaki pozisyonunu, kendi pozisyonunu beğenen bir usta. Onun aslında ne kadar yetenekli olduğunu şimdi biz bu hamle sonrasında ortaya koyacak plandan anlayacağız arkadaşlar. Cidden çok büyük oynamış. E alır F3'e, E4, artık filim özgür diyor. Kale A E8'e ver piyon diyor. O piyonu tutmakla uğraşma. Fil G5. Ver atı diyerek piyonunu feda ediyor. Çünkü yani feda derken adam piyonu alacak ve atı tutacak zaten. O yüzden bu değişim de gerçekleşiyor ve şimdi F3'ten kurtuluyor kale F3'le. Ve ne oldu? Çok sıkışık bir pozisyondan bir şekilde bir kale oyun sonuna geçildi arkadaşlar. Ve burada da kale C4 alındığında kale E1 oynuyor. 7. sıraya inme tehlikesi var şu anda ve bu sefer Taimanov durumları biraz eşitledi diyebiliriz. Euwe'nin ustalığını konuşturması lazım. Çünkü oyun bir anda ellerinin arasından kayıp gidebilir. Bunun farkında olarak tam zamanında çok ince bir şey görüyor. Bir detay. Kale G4 oynuyor. Arkadaşlar bu o kadar önemli bir hamle ki. Şimdi normalde kale D4 tabii ki ana hamlemiz bu pozisyon için. Ama sen bunu otomatik olarak oynarsan kale E7 geldiğinde bakalım ne olacak. Şimdi kale D5 aldı. Rakip kale B7 aldı. Biz geldik F5'i aldık. Değişim, değişim ve A7 gitti. Ve teorik olarak berabere bitmesi gereken pozisyonlardan birindeyiz. Bu tarafta 2'ye 1 kalacak ama kaleler de oyunda olacak. Bu oyun beraberlikten öteye gidemez usta seviyesinde. Ama arkadaşlar sen kale G4 oynayıp geldiğinde işin şekli değişiyor. Ne oluyor arkadaşlar? Şahın kaçması gereken yer F hattı, F2. Sen şahı H1'e gidersen şahın kilitli kalacağı için arkada mat olma şansların doğacak birkaç hamle sonra. Orada da tempo kayıpları yaşayacaksın. O yüzden F2'ye gitmen lazım. Ne olacak peki? Fark ne şimdi? Az önceki varyanta şimdi dönelim. Maçta da zaten bu şekilde oynanıyor. Kale D4, kale E7, şimdi kale D5 ve işte o noktaya geldik. Arkadaşlar burada B7'yi alamaz. Çünkü sen B7'yi burada aldığın anda gelecek ve ne yaptı? Kaleni istiyorum. Kaleleri yine değişeceksin ve ben şah çekeceğim. Dolayısıyla şah kaçınca sıra siyahta kaldı ve A7'deki piyonu alamıyorsun. Bu sefer A7'deki piyonu kurtarmak için bir çaba sarf edebilecek siyahlar ve böylece ne olacak? Sen oyunu kaybedeceksin. Taimanov bunu son anda görüyor. B7'ye atlamıyor ve diyor ki madem F piyonu gidecek bari benim istediğim gibi gitsin modunda sürüşünü yapıyor. Ama Euwe için hava hoş. Yine alır. Kale F6, kale F6, G F6 ve şimdi B7'yi aldı. Yine A7 piyonu oyunda ve sıra yine siyahta. Hemen kullanıyor hamlesini Euwe A5'e sürüyor. Ve artık oyun bitecek. Kale B5, A4, kale A5 bir kez daha istedi Euwe ve şimdi piyonu nasıl tutacak? A4'ü mü tutmalı, C5'i mi tutmalı? A4'ü tutmayı seçiyor arkadaşlar. Kale D4 oynayarak. Bunun nedenini de açıklayalım. Şimdi kale tabii ki C5'e alacak. Tabii bir kale oyun sonundayız. Biraz teknik konuşma zamanı. Üzerinden yıllar geçtikten sonra tabii biz burada konuşurken işimiz kolay. Çünkü bilgisayar analizlerimiz var. Burada belki Taimanov kale A7 ile devam etse Rakip şahını aktif edemediği için ve piyona sürekli baskı devam ettiği için siyahlar gidip A3'ü almaya çalışamayacak. Bunu yapamadığında da ne olacak? C piyonunu sürse bile belli bir noktaya kadar bizim zaten şahımız yakın gelip o olaylara karışabilir ve 3. sıraya gelindiğinde kale C7 de oynanabilir, piyonun arkasına geçilebilir. O yüzden sen C5'i aldıktan sonra bir sıkıntı yaşayacaksın. Bu da A3 nasıl tutulacak sıkıntısı. Hemen zaten oraya bakıyor. Kale D3, kale A5, kale A3. Burada belki F piyonu oyunda olmasa bir beraberlikten söz edebilirdik belki. Çünkü tam olarak hesaplamadım bunu. Bak, incelemedim. Bazen çünkü ince detaylar böyle pozisyonlarda kurtarabiliyor. Ama burada F piyonu varken beraberlikten söz etmek mümkün değil. Zaten göreceğiz. Şimdi kale A7 oynuyor Taimanov. Kale A1 şah G3. A3 şah G4 A2. Şimdi şah H hattına geçmek zorunda. Yoksa klasik kale ile arkadan şah çek, gel piyonu sür olayı olacak. Şah H5'e gidiyor. Ama böyle olunca da F piyonu yola çıkıyor. Çünkü şah artık G hattına geçemez. Geçtiği anda kale G1 var. Şah H6 oynuyor Taimanov. Artık kayıp olduğu belli pozisyon ama artık bir şeyler <laughs> denemeye çalışıyor. F4 geliyor ve 41. hamle, yani zaman kontrolü artık dolmuş. Bu oyunun çevrilemeyeceği artık belli ve Euwe kazanıyor çünkü Taimanov burada terk ediyor. Yapacak hiçbir şey kalmadı. F piyonu işi bitirdi. Tabi burada arkadaşlar devam etse oyuna, bu oyun devam etse o yine o kadar böyle kolay değil. Küçük bir trik daha var. Mesela şöyle olabilir. Kale A4, F3, kale A3, F2 ve şimdi kale G3. Çok önemli bir trik arkadaşlar. Çünkü şah F hattına geçemez. F hattına geçerse şah çekip piyonu alacak. Şah H8'e gidince de kale A3 geliyorum. Şimdi vezir çıkamazsın. Niye? Çünkü mat yaparım. Bakın hala işler bitmedi yani, o kadar kolay değil. Burada tek şansı kale G1. Bunu tabii görürdü Euwe. Kale A8'e, şimdi kale G8 kapatılır ve sonunda hiçbir tehdit kalmaz arkadaşlar ve hiçbir tehdit kalmayınca da bu iki piyondan bir tanesi vezir olmayı artık garantilemiş olur. Oyunun terk edildiği bölümde bile hala trikler olduğunu size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, böylece bu güzel oyunun sonuna gelmiş olduk. 8. turdan bakacağımız oyunlar burada sona erdi. Bu turnuvanın artık 9. tur oyunlarıyla devam edeceğiz ilerleyen günlerde. Şimdilik burada duralım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Satrançta kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.